Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün tsunami vurmadan önce kaçmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım.
Acaba nasıl olacak? Korkutucu görünüyor.
Bu tsunami çok büyük geliyor. Bu zaman nasıl acaba kaçabilecek miyim?
Aa, bilmiyorum. Bence kaçamayacağız. Korkuyorum. Geldik. En yüksek lazım. Geç. İnsanlar birbirini itiyor. Nasıl çıkacağız oraya?
Evet.
Beni itti. Beni itti. Gitmedim ama. Gitmedim. Tamam, ay.
Düştü.
Düştün mü?
Evet.
Hayır olamaz. Ben düşmedim. Her an düşebilirim. Beni itiyorlar. Korkunç arkadaşlar. Dur itmeyin. Bunlar ya. Sanırım kazanacağım arkadaşlar. Gerçekten. Evet. İlk oyunu kazandım. Mr.
Çok iyisin.
Cat düştü. Üzüldüm. Ama üzülme. Şimdiki oyunu kazanabilirsin.
Bakalım, ben de inanıyorum biraz kendime biraz.
Ne oluyor? Herkes birbirinin üstüne çıkıyor ya.
Kuleler yıkıldı.
Herkes ölüyor. Evet, o kulelerin yıkılacağını tahmin ettim. Sağlam görünmüyordu arkadaşlar. Aa hayır, biri aşağı atladı. Olamaz. Mr. Cat sakin ol. Her an düşebilirsin. Böyle hareketler yapma. Aa, aşağıdakiler de ölmemiş. Bunlar da kurtuldu.
Şimdi hepimiz kurtulduk.
Oyunu da kazandım arkadaşlar. Bu kadar mı yani? Daha yüksek yok mu ya?
Bilmiyorum, anlamadım. Şu merdivenleri aşağıda. Aa!
Aa, merdivenler.
Korkunç arkadaş. Yıkılıyor kule.
Evet, kule yıkılıyor. Merdivenler düştü.
Evet. Daha çok mu yıkılacak acaba?
Beni ittiriyorlar, düşürecekler de az kalsın.
Evet. Neyse sanırım bunu da kazandım. Tabii beni son dakika ittirmezlerse lütfen. Sakin olun arkadaşlar. Neyse bunu da kazandım. Oldu 3 sanırım değil mi? Bu 4 mü?
Evet. Benim 2, senin 3 diye biliyorum. 4 mü yoksa?
Anlamadım. 3 ya da 4.
Ben düşeceğim.
Sonuçta hepsini kazandım arkadaşlar. Şuraya bir tırmanabilirsek var ya. Herhalde buranın...
Ben niye dışarıdan tırmanamadım?
<laughs> Mr. Cat nasıl öyle çıkmayı düşünüyorsun acaba?
Bilmiyorum, çok hızlı geliyormuş. <laughs> Ben çıkamayacağım galiba.
Geldi mi tsunami?
Geliyor.
Ben buraya çıkamayacağım. Ben buraya çıkamayacağım sanırım. Yardım edin. Nasıl çıktın?
Tut.
Aha ben kesin öleceğim. Tamam çıktım. Dur dur. Düşmeyelim. Ben burada kalacağım. Buraya nasıl çıkıyorlar ya?
<laughs> Çıkıyor.
Ha çıktım valla. Beni ittiriyorlar.
Elimi
Zıpla çıkıyorsun. <laughs> Nasıl içine düşün ya?
İçeriye düş.
Neyse Mr. Cat. Bunu da kazandık. Evet. Ay. Yere düştüm. Yardım et. Muz kardeş. Muz at mı? Atın muzu var. Da muzun atı. Yine benim hep. Bu map çok gerici ya. Gidiyorlar. Düşeceğim. Ya niye beni ittirip duruyorsunuz arkadaşlar ya? Bir sakin olun ya. Aa Bacon beni yukarıya ısladı. Hey ben de.
Evet, sen de.
Bacon beni yukarıya busladı.
Belki aşağı.
Bana yardım etti. Teşekkürler.
<laughs> Acaba hangisi?
Aşağıda kalmış. Güvende.
Aa, ne yapıyorsun? Neyse ki kazandık yine. Evet bakalım şimdiki map nasıl olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bu sefer başarabilecek miyiz? Aa, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nasıl yapacağız? Herkes aynı ağaca çıkmaya çalışıyor. Bence bu ağaçtan inelim. Diyeceğim süremiz yok. Hayır lütfen beni. Kardeş kardeşe takılabiliriz.
Ben nasıl en üstüne çıkacağım?
İnsandan kule mi?
Evet, en üstünde de ben.
Yani kanatlarım var bir zahmet olsun. Beni düşürmeyin, beni düşürmeyin lütfen. Aa, öldüler.
Evet, gördüm.
Kule yaptık. Kazandık. Garip bir map ya, hiçbir şey yok. Sadece ağaçlar vardı arkadaşlar. Çok şaşırdım.
Neyse ki büyük bir tsunami geldi.
Gerçek. Şimdi buraya nasıl uçun? Mr. Cat düştün mü sen? Şey oluyormuş bir de iki binadan biri yıkılıyormuş. Artık hangisi yıkılırsa. Aa, ben buraya nasıl düştüm?
Maalesef çok iyi.
Selam. Dur sakın deprem.
Ay!
Ya neden beni düşürdün ya?
Hayır, yana doğru kaydım, sen de yanıma gel diye.
Hayır deprem mi demiştim ama. Arkadaşlar böyle olur. En azından sonunda kazandık.
Evet,
Hadi bakalım. Ya yine mi bu map? Niye hep aynı mapler geliyor?
Evet arkadaşlar, bakalım. Aha, kaymaya başladı bile. Hayır, kuleden kaçın. Kule kesinlikle yıkılacak arkadaşlar. Kaçın oradan. Olamaz. Öldüler.
Ben düştüm.
Sen düştün. Kule sana mı çarptı?
Evet.
Hayattaki şansım. Gerçekten. Çok komik bir şekilde öldün derken beni itiyorlardı. Tamam, sakiniz arkadaşlar. Ölmedik. Lütfen. İtebilir miyiz acaba? Denesek mi? Ya da yok. Aa, hayır, ben itmedim. Gerçekten ben itmedim arkadaşlar. Kendisi düştü bu arada. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyundu ve çok heyecan verici bir oyundu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben de gördüğünüz gibi bu kocaman dağa tırmanmaya çalışayım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.